Merhaba. Reçelimi yaptım. Kavanoza doldurdum. Kıpkırmızı oldu. Çok güzel oldu. Şu şekilde alıyorum ve bar, kavanoza dolduruyorum kaynar şekilde. Kapaklarım da yeni olduğu için ağızlarını kapatacağım. Sizlere de tavsiye ederim. Bir buçuk kilo. Bir buçuk kilo ayva incecik doğradık. sekiz bardak su ilave ettim. Ee, yarım saat pişirdim. bir kilo şeker ilave ettim içine. Ee, bir saat kaynadı. Ee, piştikten sonra çok az tereyağı attım rengi parlak olsun diye. Çekirdeklerini de içine koydum. Ramazan'da inşallah tüketeceğiz. Allah kısmet ederse. Akışkanlığı şu şekilde. Güzel yani. Tam soğuyunca tam güzel olacak. Sizlere de tavsiye ederim. Kanalıma abone olur musunuz? Beğen butonuna basar mısınız? Teşekkür ederim. İyi günler.